İkinci Murat dönemi kendisi Manisa'da sancağa çıkıyor. Amcası Düzmece Mustafa ve kardeşi Mustafa'nın isyanlarını görüyorum ben bu dönemde. İki ayrı Mustafa ikisi de isyan ediyor. Bu dönemde Düzmece Mustafa Bizans tarafından desteklendiği için İstanbul kuşatılıyor. Ardından Venedikliler bizim Gelibolu'da gemilerimize zarar veriyorlar. Ardından Macarlar Edirne'yi bizden geri almak istiyorlar. Ve bu yüzden İzdadi Derbendi savaşı yaşanıyor. Bu ÖABT bilgisi. Osmanlı kazandı ancak burada kayıplarımız ağır oldu. Bu dönemde Karamanoğullarından alınan yerler var. Edirne-Segedin anlaşması yapılıyor. Haçlıları durdurmak istiyor diyoruz Çünkü 2. Murat oğlu Mehmet'i tahta hazırlıyor. Bunun için Karamanoğulları ile Yenişehir Sevgent Namesi imzalanıyor ve Timur Devleti'ne karşı Şahruh olayını görüyorum. Timur Devleti biat edilmesini istiyor ve 2. Murat savaşmak yerine biat ediyor. Sebebi ise 2. Mehmet tahta geçecek. Kendisi tahttan çekilmek istiyor. Herhangi bir problem ya da kaos istemiyor. Bu yüzden böyle bir şey ayarlıyor. Ardından 2. Murat tahtı küçük oğluna bıraktığı için Haçlılar tekrar üzerine geliyor ve yapılan Varna Kosova savaşlarında Osmanlı devleti kazanıyor. Bu dönemde ben ilk yer içeri isyanını görüyorum. Buçuktepe isyanı. Bunu unutma. Herkese iyi çalışmalar. Tekrardan diğer videolarda görüşmek üzere.